Herkese merhaba. Solo Zindan serimizin 9. bölümüyle karşınızdayım. Bugün 6-1 solo zindanlar yapacağız ve T6-1 solo zindanın ne kadar fame ve nakit getirisi olduğunu göreceğiz. Önceki bölümlerde yaptığımız zindanlardan elde ettiğimiz fame ve nakit gelirleriyle 6-1 zindanın kazançlarını karşılaştırıyor olacağız. Bunun için 3 tane T6-1 zindan yapıp ortalamasını alacağız. Başlamadan önce önceki bölümlerde oluşturduğumuz Excel tablosuna bir göz atalım ve son durumu hatırlamış olalım. Zindan gelirlerine baktığımızda en yüksek kazancı T5-1 zindandan elde etmiştik. Net kar açısından da giderleri düştüğümüzde en mantıklı zindanın yine T5-1 zindan olduğunu görüyoruz. Fame karşılaştırmasına baktığımızda genel olarak zindan seviyesi yükseldikçe gelen fame miktarının da aynı oranda arttığını gördük. Bir önceki bölümde T5-4 zindan yaptık. Ve T5-3 zindanda olduğu gibi T5-4 zindandan da yine zarar ettik. Hatta bugüne kadar en zarar ettiğimiz zindan T5-4 zindan oldu. Ben bu bölümün rahat geçeceğini düşünüyorum. Bu bölümde T6-1 zindan yapacağız. Bunun sebebi 3 adet T6-1 zindan parşömenine yalnızca 14K gibi bir rakam harcadım. 2 tane de Beef Stew aldım. Toplamda eksi 25K gibi düşük bir rakamla başlıyoruz. Peki bu kez ne kadar para kazanacağız? Gerçekten 1 ve 2 seviye zindanlar masrafsız ama solo zindan yaptığımıza değecek mi? Bunu birlikte göreceğiz. Şöyle görmeye alışkın olduğunuz setimi de çektim. Vakit kaybetmeden ilk zindanımı açacağım. Safe Zone'dayım. Safe Zone'dan devam ediyoruz. Hazırsanız hadi yeni bölüme başlayalım. Şöyle hemen ilk zindanımızla başlayalım. Şöyle nereye geldiğimi de göstereyim. Lambers portaldan çıktım. Willowwood'a geldim. T5 bir harita. İki tane komşusu var. Spindlewood ve Deep Root Wood. İkisi de T6 harita. Parşömeni burada kullanacağım. Evet, Spindlewood'a verdi. Tahmin ettiğim gibi. Hemen de yakında hiç vakit kaybetmeden zindanımıza gidelim. Evet, ilk zindanımızın girişine geldik. Hemen vakit kaybetmeden giriyorum. Yemeğimizi yiyelim. Ve ilk zindanımıza başlayalım. Şöyle zindanın ilk katını tamamladım. Hemen göstereyim. 2 dakika oldu. İkinci kata iniyorum. Evet. İlk zindanımızın ilk boss'una geldik.
Ta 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 tam. 3 sandık birden. Hadi abi. Ver lootları. Hop 10k. Hop. Köpekler kalmış. 15k. 7k. Ne yaptık? 43k gibi bir rakam, 10k. 33k gibi bir şey aldık. Devam edelim. Evet, şöyle göstereyim. İlk zindanımızın son boss'una geldik. Hemen son boss'u da keselim. 10k fame aldık. Bakalım ne alacağız sandıktan. 23k. Evet, 10k'lık bir parşömenimiz var. 66k. İlk zindandan 56k aldık. Hadi devam edelim. Hemen ikinci parşömenimi kullandım. Yine aynı haritada verdi. Hemen ikinci zindanın girişine gidiyorum. Evet, şöyle ikinci zindanıma giriyorum. 11 dakika oldu. İkinci zindana başladık. Hadi bakalım. Şöyle ilk zindanın ilk mini boss'undayım. Buradan fame buff'ı aldık.
Hop, mavi sandıkla başladık. Ver bakalım. 22K. Evet, ikinci zindanımızın son boss'una geldik. Hemen bu boss'u da kesip ikinci zindanı da tamamlıyorum. Mavi sandık aldık. Kanama var, geçsin. 12K. 96K'ya ulaştık. Hadi bakalım son zindanımıza gidelim. Şimdi üçüncü ve son parşömenimi de kullanıyorum. Yine aynı haritaya verdi. Spindlewood'dayız. Hemen bu zindana da gidelim. Şöyle üçüncü zindanımı da girişine geldim. 18 dakika oldu. Üçüncü zindana girdim. Hiç vakit kaybetmeden üçüncü zindanı da tamamlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle ilk mini boss'umun odasına geldim. Hemen bu odayı temizleyelim. Ve ilk mini boss'u keselim. 1800 fame ve yeşil sandık. Bir şey yapmadı. Kitap attı. 5 tane fame kitabı aldık. Şimdi son zindanımızda bir mini boss daha bulduk. Hemen o mini boss'u da keseceğiz. Burada da bir sandık açacağız. 1900 fame aldık. Yeşilde bir sandık aldık. 1.2K. Yine 7 tane fame kitabı aldım. Şöyle son zindanımızın son boss'una da geldik. Hemen burayı da yapalım. Hızlıca mobları temizliyorum. Bir kitap daha aldık. 10K fame, 17K diyor.
Evet, son zindanımızın son boss'u. 5500 fame aldık ve son sandığımızdan da 11K aldık. Hemen gidelim RPR'mizi yapalım ve ne kadar gelir elde ettiğimizi hesaplayalım. Evet arkadaşlar, 3 adet T6.1 zindan yaptık. Parşömenlere 14K gibi bir para harcadık. Yalnızca bir tane Beef Stew yedim. Orada 5600 gibi bir giderimiz oldu. RPR'ye 6200 verdik. Nakit gelirimiz 22K oldu. Kestiğimiz moblardan düşen gelir bu. 123K'lık drop aldık. Hemen şöyle göstereyim. 123K düşen itemlardan gelir oldu. Toplam gelirimiz 145K oldu. Toplam giderimiz 25.836 oldu. Net kâra baktığımızda da 119K gibi bir kar elde ettik. 30 dakikanın sonunda buna karşılık da 181K fame aldık. Hemen önceki bölümlerde yaptığımız zindanlarla karşılaştırmasına bakalım. 3 zindanın ortalamasında T6 bir zindanın tanesinden 48K nakit gelir elde ettik. Net karımız zindan başına 39.7K oldu ve fame gelirimiz de zindan başına 60K oldu. Yani 10 dakikada 60K fame kasıyorsunuz T6.1 zindandan ortalama. Şimdi tabii ki diğer zindanlarla karşılaştırdığımızda T5 bir zindan hala ve hala açık ara önde. Gelir olarak baktığımızda T6 bir zindanın geliri sondan 3. diyebilirim. Özür dilerim. Sondan 4. zindan T6.1 hala 5.1, 5.2 ve 5.4 zindanlardan elde ettiğimiz gelirler top 3'ü oluşturuyor. Net kâra baktığımızda yine açık ara T5.1, T5.2 zindanlar önde, revaçta. Aynı zamanda onu T4.3 zindan takip ediyor. Gene net kar olarak baktığımızda da T6.1 zindan 4. sırada görünüyor. Fame karşılaştırmasına baktığımızda da 10 dakikada T6.1 zindandan ortalama 60K fame elde ediyorsunuz. Yani 1 saat boyunca bunu farmlasanız alacağınız fame ortalama 500 ila 600K civarında olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Serinin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.